Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi sahbihi ecmain. Evet, dünkü dersin devamı 6. nükte. İktisat ve hıssetin çok farkı var. Tevazu nasıl ki ahlak-ı seyyiyeden olan tezellülden manen ayrı ve sureten benzer bir haslet-i memduhadır ve vakar nasıl ki kötü hasletlerden olan tekebbürden manen ayrı ve sureten benzer bir haslet-i memduhadır. Öyle de ahlak-ı aliye-i peygamberiyeden olan aleyhissalatü vesselam ve belki kainattaki nizam-ı hikmet-i ilahiyenin medarlarından olan iktisat ise sefillik ve bahillik ve tamakarlık ve hırsın bir haritası olan hisset ile hiç münasebeti yok. Yalnız sureten bir benzeyiş var. Bu hakikati teyit eden bir vaka. Sahabenin Abadali Seb'ai meşhuresinden, yani 7 meşhur Abdullah'tan, Abadile-i Seb'ai meşhuresinden olan Abdullah İbni Ömer Hazretleri, yani Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah İbni Ömer ki Halife-i Resulullah olan Faruk-ı Azam Hazreti Ömer'in radıyallahu anh en mühim ve büyük mahtumu, en büyük oğlu ve sahabe alimlerinin içinde en mümtazlarından, en seçkinlerinden olan o zat-ı mübarek çarşı içinde alışverişte 40 paralık bir meseleden iktisat için ve ticaretin medarı olan emniyet ve istikameti muhafaza için şiddetli münakaşa etmiş. Bir sahabe ona bakmış, ruh-u zerife-i zişanı olan Hazreti Ömer'in mahdumunun 40 para için münakaşasını acip bir hısset tevehhüm ederek, yani bir cimrilik zannederek o imamın arkasına düşüp ahvalini anlamak ister. Peşine düşüyor. Yani bu nasıl diye çözmeye çalışıyor. 40 kuruşluk bir şey, 40 paralık bir şey için ne kadar böyle şiddetli pazarlık etti. Yani nasıl oluyor böyle? Niye yapıyor bunu? Baktı ki Hazreti Abdullah hane-i mübarekine girdi, evine girdi. Kapıda bir fakir adam gördü. Bir parça eğlendi, ayrıldı gitti. Sonra hanesinin ikinci kapısından çıktı, diğer kapısından. Diğer bir fakiri orada da gördü. Onun yanında da bir parça eğlendi, ayrıldı gitti. Uzaktan bakan o sahabe merak etti. Gitti o fakirlere sordu.
İmam sizin yanınızda durdu, ne yaptı? Her birisi dedi, bana bir altın verdi. O sahabe dedi, Fesubhanallah, çarşı içinde 40 para için böyle münakaşa etsin de sonra hanesinde 200 kuruşu kimseye sezdirmeden kemal-i rızayı nefisle versin diye düşündü. Gitti Hazreti Abdullah İbni Ömer'i gördü. Dedi, ya imam, bu müşkülümü hallet. Yani benim böyle bir muamma benim için, bir bilmece. Sen çarşıda böyle yaptın, hanende de böyle yapmışsın. Ona cevaben dedi ki, çarşıdaki vaziyet iktisattan ve kemal-i akıldan ve alışverişin esası ve ruhu olan emniyetin, sadakatin muhafazasından gelmiş bir halettir. Hısset cimrilik değildir. Hanemdeki vaziyet kalbin şefkatinden ve ruhun kemalinden gelmiş bir halettir. Ne o hissettir, ne o çarşıdaki halim cimriliktir ve ne de bu da israftır. Ne de bu yaptığım iyilikte boşa giden bir para harcamadır. İmam-ı Azam bu sırra işaret olarak la israfe fil hayri kema la hayre fil israf demiş. Yani hayırda ve ihsanda fakat müstahak olanlara israf olmadığı gibi israfta da hiçbir hayır yoktur. Yani hayırda israf olmaz, israfta da hayır olmaz demiş. Evet, yani şöyle kısayı tekrar edelim. İktisat ve cimrilik arasında, tutumlukla cimrilik arasında çok fark var. Bu yani bizim toplum nazarında hepimizde, o zamanki sahabelerde de aynı şey oluyor demek ki. Yani karıştırıyor insanlar. Böyle çok pazarlık etmeyi, harcamasına dikkat etmeyi cimrilik zannediyor insanlara. Ne kadar cimrisin diyor. Değil. Bunu benzerini şöyle yapmış. Tevazu mesela alçak gönüllülük, ahlak seyyi olandan seyyi olan tezellülden manen ayrı. Yani yalakalık böyle yaranmaya çalışma gibi böyle bir halle alçak gönüllülük arasında fark var. Yani böyle abicim abicim diyor falan ama mesela adam aslında tezellül, kendini küçük düşürüyor. Ama alçak gönüllü olan ya estağfurullah diyor vesaire diyor. Görünüşte ikisi de böyle kendini küçük gösteriyormuş gibi ama aralarında çok fark var. Yani birisi çok yüksek bir ahlaki sıfat, öbürü çok aşağılık bir sıfat yani. Ama görünüşte aynı gibi gözüküyor. İnsanlar böyle dikkatli olmayan insanlar aynı zannedebiliyorlar. Ve bunun gibi vakar, yani ağırbaşlılık da kötü hasletler olan tekebbürden, yani ağırbaşlı adam da böyle çok konuşmuyor, ağır davranıyor vesaire. Yani bir şeyi var, vakarı var diyorsun. Ama kibirli adam da görünüşte böyle kendisini herkes üstün görüyor. O da vakarlı adama benziyor görünüşte. Ama birisi çok yüksek bir haslet, ondan sonra öbürü çok aşağılık bir haslet. Yani kibir, kendisini başkalarından büyük görme. Ama dıştan baktığı zaman ikisi aynı görünüşte gibi gözüküyor. Ama dikkatli insanlar ikisinin arasındaki farkı anlayabiliyorlar tabii. Aynı bunun gibi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın yüksek ahlakı olan ve kainattaki nizam-ı hikmet ilahiyenin medarlarına, yani kainatta, bütün kainattaki düzendeki hikmetin altına yatan iktisat. Yani hiçbir şeyi boşa yaratmama. Allah her şeyi çok önemli, yüksek gayeler için yaratmış. Hiç böyle lüzumsuz, gereksiz, israf olacak bir şey yok. Bütün kainattaki nizam, sen de tutumlu olduğun zaman, iktisatlı olduğun zaman o nizama uyum sağlamış oluyorsun. Allah'ın emirlerine kendi şuurunla ayak uydurmuş oluyorsun. İktisat ise sefillik ve bahillik ve tamakarlık ve hırsın bir haritası olan hısset ile hiç münasebet yok. Yani en aşağılık vasıflardan biri olan, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam dualarından birisi de neydi mesela, hani tembellikten diyor, bir de cimrilikten de sana sığınırım diyor mesela. Ki en beğenilmeyen, en böyle insanları rahatsız eden, küçük düşüren en aşağılık huylardan birisi cimrilik. Yani tutumluluk, iktisatla cimrilik arasında da aynı şekilde dağlar kadar fark var. Birisi çok yüksek bir ahlak örneği, öbürü çok aşağılık bir halet. Görünüşte benzeyiş var. Yani bunu da bu benzeyişi anlatan bir vaka anlatıyor. Anladınız mı vakayı, ne olmuş? Yani Abadile-i Seba, yani meşhur 7 Abdullah sahabelerden
Alışveriş yaparken iktisat yani düzeni korumak için yani işte 1 liralık ekmeği gidip de işte 5 liraya alayım dediği zaman 5 liraya nasıl olsa satılıyor bu ya dedikleri durum olur.
çok sıkı pazarlık yapıyor. Allah razı olsun. Evet.
Bu sefer de 5 liraya satılıyor ama adamın 1 lirası var ki sistem buna göre kurulmuş.
Olması gereken de 1 lira. Evet.
Buna göre yani orada aslında dikkatli olma durumu düzeni sağlama durumu aslında.
Evet.
Şu andaki durumun aynı. Şu andaki durumun aynı.
Nasıl mesela?
Sattıkça koyuyor, sattıkça koyuyor. Adam bugün yumurtaya 170 lira koymuş, bitiyor.
İnsanlar istedikleri gibi fiyat yükseltiyor.
Ha.
Yarına 180 koyuyor.
Fiyatı artırıyor.
Gidiyor.
Şimdi işte şunu diyor. Evet, yani Hüseyin de dediği, yani Abdullah İbn Ömer parası olmadığından değil ama onun olması gereken değer o, fazla vermiyor ki o değerde kalsın. Ama ya ben nasıl olsa zenginim, ondan sonra param da var, hiç pazarlık etmeyeyim, 5 lira mı dedi. Aa ver dediğin zaman adam dediğiniz gibi nasıl olsa 5 liraya satıyorum diyor.
Bu sefer adamın onu 5 liraya alamayacak olan var. Normalde olması gereken değer de 3 lira mesela diyelim. Sen pazarlık etsin 3 liraya indirmeye çalışmadın. 5 liraya satıyor, zenginler alıyor. Ama olması gereken 3 lira ve 5 lirası olmayan adam normalde 3 lirası var. Ne yapıyor? Onu alamıyor yani. Yani nasılsa benim param var, çok da uğraşmayayım vesaire deyip de aldığın takdirde ne yapıyorsun? Hak yemiş oluyorsun yani şeylere, piyasanın normal olması gereken fiyatı bulmasına mani oluyorsun. Fiyatların yükselmesine sebebiyet veriyorsun. Yani
Efendimizin pazarlık sünnettir.
dediğimiz bu. Aynen pazarlık sünnet şöyle, yani orada da yanlış anlama var, olabiliyor. Bir şeyin değeri 10 lira, olması gereken de her yerde 10 lira. Adamı böyle pazarlıkta da şey var. Adam 11 lira diyor. Abi diyorsun 8 lira olsun falan filan. Adam 10 lira diyor. Normal değeri iniyor. Sen hala 8 lira falan diye ısrar ediyorsun. Bu sefer hani pazarlık şeydir. Ama yani her yerde 10 liraysa ondan sonra artık onu hani 9'a alabilirsin ama 8'e 7'ye böyle zorlamak vesaire normal adam da sıkışmış mesela vermek zorunda ama istemeyerek veriyor. Bunlar da hoş değil. Veya bunalıyor pazarlıktan, aman diyor alsın gitsin diyor. O da pazarlık değil yani normalde. Pazarlık manası şu, yani Müslüman adam şey olacak, uyanık olacak, piyasa değerini bilecek, ondan sonra araştıracak. Yani bunun değeri budur. Ondan sonra onu verecek yani. Ya benim malım biraz daha kaliteli olabilir. Yani tamam seninki 11 lira o zaman. Hani verebilirim 11 lira. Hakikaten şu fark var benimkinde. Yani ama 11 liralık malı 9'a almaya çalışmak, adamı da böyle sıkmak, yani normal kâr edemeyecek derecede onu şey yapmak, onun bilgisizliğinden vesaireden istifade etmek veya işte yalan söylemek. Ya abi şurada 9 lira mesela. Hani indirme, bunlar pazarlık olmuyor yani. Bu yani beğenilen, takdir edilen pazarlık değil bu. Ondan sonra pazarlıktaki maksat malı değerinde almak. Pazarlıktaki maksat malı değerinden daha aşağı almak değil. Ama pazarlıktaki maksat dediğim gibi değerinden yüksek bir fiyata satılmasına da mani olmak için, değerini bulmasını sağlamak için pazarlık etmek. Normal değerini indirmeye çalışmak. Güzel olan pazarlık bu. Yani Cenab-ı Hak bizim dinimiz kimsenin kimseye hakkı geçmesin istiyor. Yani adam o 8 liralık bir malı 10 liralık bir malı 8 liraya satın almak bir şekilde adamı kandırarak vesaire çok sıkı pazarlık ederek yani çok büyük bir uyanıklık değil bizim dinimizde. 10 liralık malsa 10 lira alırsın yani. Ama 10 liralık malı 12 liraya da alma, 10 liralık malı 7 liraya 6 liraya da alma. Yani ne o tarafa hak kessin ne bu tarafa hak kessin. İslamiyet bu. Orada da ne yapmış İmam Ömer, Abdullah İbni Ömer Hazretleri? Ne yapmış? Hazreti Ömer'in en büyük oğlu, en büyük, böyle en büyük alimlerden pazarlık, çarşıda çok ciddi pazarlık etmiş. Çünkü neden? Yani olması gereken değerin çok daha üzerinde para istiyormuş ki o da ısrarla bunun değeri bu değildir diye pazarlık etmiş. Ondan sonra ama buna mukabil 40 kuruş, 40 paralık diyor. 40 para bir kuruş. Buna mukabil yani 40 para, 45 değil de 40, yani 5 kuruş için pazarlık ediyor. 5 para için pazarlık ediyor diyelim. Ondan sonra yani 40 para için münakaşa diyor burada. 1 kuruş için pazarlık etmiş. Yani adam 1,5 kuruş diyor, yani 60 para diyor, o 40 para diyor mesela. Öyle pazarlık etmiş. 40 paralık bir fark için. Fark için. Ondan sonra yani şimdi düşünen adam ya 40 paraya ne kadar böyle uğraştı diyecek mesela, değil mi? Yani ne kadar böyle cimri falan diyecek. 40 para için bu kadar şey yapıyor. Hayır yani 40 parasında değil Hazreti Abdullah İbni Ömer. Ne yapmış? Çıktıktan sonra evine gidiyor. Bakıyor orada birisiyle görüşüyor, fakir birisiyle. Ondan sonra evine tekrar bir çıkıyor, başka bir fakir birisiyle görüşüyor. Ne yapmış? İkisine de birer altın vermiş. İkisine de birer altın vermiş. Bir altın yani 200 kuruş demiş o zamanki üstadın dediği değer olarak. Yani bir kuruş için sıkı pazarlık ediyor. 10 dakika, 15 dakika, 20 saniyede birine 200 kuruş veriyor, öbürüne 200 kuruş veriyor. 200 mislini hiç uzatmadan takır takır veriyor. Ondan sonra ya bir kuruşu bu kadar uğraşıyorsun, 400 kuruşu 2 dakikada verdin. Nasıl oluyor diyor. Yani bu sefer de israf mı? Yani 200 kuruşta böyle hiç uğraşmadan tak tak verdi. Demiş ki birisi işte Hüseyin'in dediği gibi birisi piyasada hakkaniyetli fiyatların oluşması için yapmam gereken bir şey. Bu benim cimriliğimle vesaire değil. Bu iktisadın gereği olarak yapılan bir şey. Ama öbür taraftan da bu adamlar bu 200 kuruşa çoluğunu çocuğunu geçindiriyor. Bu paraya çok ciddi ihtiyacı var ve bunu tamamen zaruri ihtiyaçlara harcayacak adamlar yani. Çok ciddi bu paraya muhtaç olan insanlar. O yüzden o 200 kuruş, o birer altın hiçbir şekilde israf değil. Ne diyor? Ne o cimriliktir, ne bu vaziyet Şeydir, israftır diyor. Aynı bu duruma işaret olarak da İmam-ı Azam Ebu Hanife demiş ki la israfa fi hayri kema la hayra fil israf. Yani hayırda yapılan iyilikte eğer isabetliyse, hak edene yapılıyorsa ne kadar çok olursa olsun israf olmaz. Ondan sonra ama israf da ne kadar az bile olursa olsun hiçbir şekilde israfta da hayır yoktur demiş. Evet, 7. nükteyi de Allah nasip ederse Perşembe okuruz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala Fatih.